Arkadaşlar merhaba, Kimya Ailesi'ne hoş geldiniz. Periyodik sistem konumuza devam ediyoruz. Bugün periyodik özelliklere bakacağız arkadaşlar. Periyodik özellikler Ö S Y M'nin çok sevdiği, çok soru sorduğu, hem T Y T'de hem A Y T'de soru sorduğu bir kısım. Şimdi periyodik özellikler nedir arkadaşlar? Periyodik özellikler periyodik tablodaki elementlerin değişen özellikleridir. İşte gruptan gruba geçerken ya da periyottan periyoda geçerken değişen özelliklerdir. Bunlardan ilki metalik ametalik özellik. Şimdi bakın biz şunu biliyoruz. Şu pembeyle gösterilenlerin hepsi metal. Yani periyodik tablonun aslında sol tarafı daha çok metallere ait. Yine yukarı aşağı olarak düşündüğümüzde de mesela bakın şurada merdiven var. Merdivenin alt tarafı metallere ait. Yani o zaman metaller daha çok sol ve aşağıda, ametaller daha çok sağ ve yukarıda bulunurlar. Soy gazları ise metal ya da ametal olarak sınıflandırmıyoruz arkadaşlar. Bu durumda metallerin kendi içerisinde de bir kıyaslaması yapılıyor. Deniyor ki sola doğru gittikçe ve oradan bir de aşağı doğru indikçe metalik aktiflik artar. Şimdi metalik aktiflik nedir diyorsanız, metalik aktiflik metallerin tepkimeye girme isteğidir. Yani o zaman fransiyumun tepkimeye girme isteği en fazlaymış. Yani en aktif metalimiz fransiyum. Peki ametal olarak baktığımda periyodik tabloda sağ ve yukarı doğru ametalik özellik artar dedik. O zaman soy gazları hesaba katmadığımız için flor var. En sağda ve en yukarıda. O zaman en aktif ametal ise flordur arkadaşlar. Metalik ametalik özellikte bilmem gerekenler bunlar. Daha sonra atom yarıçapı. Bu bazen karşımıza atom çapı diye de çıkar ki birbiriyle doğru orantılıdır. Atom hacmi diye de çıkar ki o da yine zaten yarıçapla doğru orantılıdır. Arkadaşlar elementlerin pek çok özelliğini bu çap, yarıçap etkiler. İşte elektronları çekme gücü, bağ yapma isteği vesaire bunları etkileyebiliyor. E, atom yarıçapı atomun çekirdeğinin en dış katmana olan uzaklığı şeklinde ifade edilebilir. E, ve dediğimiz gibi işte atom yarıçapı yerine atom hacmi ifadesi de kullanabilir, birbiriyle doğru orantılı olduğu için. Peki atomların yarıçaplarını nasıl kıyaslayacağız? Arkadaşlar birinci kuralımız önce yörünge sayısına bakarız. Mesela bana lityum ve sodyumu verdi. Lityumun katman dağılımını yapıyorum iki bir. Sodyumun katman dağılımını yapıyorum iki sekiz bir. Kuralım diyor ki arkadaşlar yörünge sayısı fazla olanın yarıçapı büyüktür. Çünkü adamın göbeği büyük, yani daha fazla e, katmanı var. O zaman sodyumun yarıçapı lityumdan büyüktür diyebiliyoruz arkadaşlar. Peki yörünge sayıları eşit olamaz mı? Olabilir.
Arkadaşlar yörünge sayıları eşitse proton sayısına bakılır. Ama bakın burada bir ters bir durum var. Proton sayısı büyük olanın yarıçapı küçük oluyor. Niye? Şimdi gelelim niyesine. Bunları ben bir dağıtıyorum şöyle iki, sekiz, bir ve iki, sekiz, iki diye. Gördüğün gibi katman sayıları, yörünge sayıları aynı. Şimdi proton bunun on bir var, bunun on iki var ve proton artı yüklü. E, yörüngelerdeki elektronlarsa eksi yüklü, artı eksiği ne yapar? Çeker. Daha çok proton varsa kendine doğru daha çok çeker. O zaman yörüngeler çekirdeğe yaklaşır ve çap küçülmüş olur. Yani sodyumla magnezyum arasında sodyumun yarıçapı magnezyumdan büyüktür. Ama bu duruma ne zaman bakıyoruz? Yörüngeler eşitse. Yörüngeler eşit değilse öncelikle diyorsun ki yörünge sayısı büyük olanın yarıçapı daha büyüktür diyorsun. O şekilde bakıyorsun. Bu durumda periyodik tabloya baktığında periyodik tabloda sola doğru çap artar. Çünkü ne oluyor? Mesela aynı periyot üzerinde katman sayıları aynı oluyor ama bu tarafın proton sayısı daha az olduğu için sola doğru artıyor. Yine aynı grupta da aşağı doğru artar çünkü katman sayısı artıyor. Hatta bunu kardan adama benzetirler. İşte böyle büyükten yukarı doğru küçülüyor kardan adamın kafası. Şunu da kardan adamın burnuna benzetirler. Bu tarafa doğru da kardan adamın burnu uzuyor derler. Tabii en uzaktaki en büyük şeklinde ifade ederler. Sola ve aşağı yönde atom hacmi, atom çapı, atom yarıçapı büyür diyoruz arkadaşlar. Ayrıca şöyle bir durum da var. Atomlar elektron alışverişi yaptıklarında, yani iyon haline geçtiklerinde de yine yarıçap kıyaslaması yaparız biz. Elektron kaybettikçe çapları küçülür. Elektron aldıkça da büyür. Mesela sodyuma bakalım. iki sekiz birdi. Bir elektron kaybetti, ne oldu? iki sekiz oldu. Bakın çapı daha küçüldü. Bir kere zaten yörünge sayısı küçülmüş oldu. O yüzden sodyum büyüktür sodyum artılar. Peki buraya geliyoruz. Flor dokuz ve flor dokuz eksi. Burası iki yedi. Şimdi bu bir tane daha elektron almış, iki sekiz. E hocam bunu nasıl kıyaslayacağız ama katman sayıları aynı. Şimdi katman sayıları aynı. Hatta proton sayıları da aynı. Ama burada bu protonların çekmesi gereken elektron sayısı daha fazla. O yüzden de F eksinin yarıçapı F'den daha büyüktür diyoruz arkadaşlar. Yalnız bu elektron alma ya da verme durumlarında çekirdeğin çekim gücüne bir şey olmuyor. Çekirdek yine aynı çekirdek. Elektron başına düşen çekim kuvveti artıyor ya da azalıyor. Mesela burada elektron sayısı arttığı için elektron başına düşen çekim gücü azalıyor. O yüzden de çap büyüyor. Yani elektronları çekmekte zorlanıyoruz. O yüzden çapımız büyüyor arkadaşlar. Evet, şimdi mesela bir tane soru çözelim arkadaşlar. üç tane tanecik vermiş. Bunların çaplarını kıyaslatıyor bana. Silisyum on dört, klor on yedi, flor dokuz. Bunu dağıtsak iki sekiz dört olur. Bunu dağıtsak iki sekiz yedi olur. Bunu dağıtsak ne olur? iki yedi olur. Şimdi bir kere şunun yörünge sayısı en az. Onun çapı en küçük.
Bu ikisi arasında yörüngeler daha fazla ama bunun proton sayısı daha az olduğu için silisyumun yarıçapı klordan fazladır. Proton az olan hani içeri az çektiği için çapı daha büyük oluyordu. Flor da en küçüktür diyeceğiz arkadaşlar. Evet, üçüncü periyodik özelliğimiz iyonlaşma enerjisi arkadaşlar. İyonlaşma enerjisine derler ki gaz halindeki bir atomdan, mesela şundan bir elektron koparmak için gerekli olan enerjidir. İşte buna enerji veriyor. I E diye ifade ediyorlar ve birinci elektron için I E bir diyorlar mesela. X artı, yani elektronu kopunca artı yükleniyor. Elektron da kopmuş oluyor. Bundan bir tane daha koparırsa o zaman biz ona I E iki yani ikinci iyonlaşma enerjisi deriz. X artı iki artı elektron şeklinde ifade ederiz. Kaç tane elektronu varsa bu bu şekilde devam eder. Her elektron için işte birinci için birinci iyonlaşma enerjisi, ikinci için ikinci iyonlaşma enerjisi. Mesela üçüncüyü yazsak yine gaz halinde I E üç deriz o zaman. Bak iki tane kopmuş, bir tane daha kopuyor şimdi. O zaman artı üç oluyor. Artı elektron şeklinde ifade ederiz. Bakın burada şöyle bir durum da var. İyonlaşma enerjilerini kıyaslamak istersen, şimdi bir atomun birinci elektronu kopuyor, ikincisi kopuyor, üçüncüsü kopuyor. Ben bunların hangisini koparmak en zor merak ediyorum. Arkadaşlar kopardıkça bir sonrakini koparmak daha zor olacaktır. Çünkü çapını küçültüyorsun. Yani şu x artı üçünküne ne demiştik biz? Üçüncü iyonlaşma enerjisi demiştik. Üçüncü iyonlaşma enerjisi en büyüktür. Sonra ikinci iyonlaşma enerjisi, sonra birinci iyonlaşma enerjisi. Çünkü çap küçülüyor her elektron kopuşunda. E, geri kalan daha küçük bir atom olduğu için çekirdek daha iyi tutuyor elektronlarını. O yüzden de iyonlaşma enerjisi her elektron koparışta daha da artar ve bu şekilde bütün elektronlar bitene kadar devam eder. O yüzden de iyonlaşma enerjisiyle atom çapı genelde ters orantılıdır deriz. Ayrıca enerji al, alarak kopardığı için bunu, yani atoma enerji veriyorum, elektronu kopuyor. O yüzden endotermik bir olaydır. Bunu da bilelim. Atom çapıyla ters orantılıdır dedik. Bu nedenle de periyodik tabloda sağa ve yukarı doğru iyonlaşma enerjisi artar. Atom çapı sola ve aşağıydı ya. Bu da sağa ve yukarı doğru ama genelde. Çünkü istisnalar var. Şimdi istisnalar şöyle olacak. A grupları arasında iyonlaşma enerjisi sıralaması yaptığında sekiz A en büyük. Çünkü en sağda. Sonra yedi A güzel. Sonra altı A değil de arkadaşlar beş A geliyor. İşte istisnalardan biri burada. Sonra altı A, sonra dört A, sonra üç A değil de iki A geliyor. Daha sonra üç A ve en son bir A geliyor. iki A'nın ve beş A'nın yerinin bu şekilde bozulmasının sebebi onların kendi içlerinde kararlılıklarının fazla olması arkadaşlar. Tabii ki bunun sebepleri var. Ee, ama şu an oralara girmiyoruz. Sıralamayı ama bu şekilde bilmemiz lazım.
A grubu elementleri için o zaman iyonlaşma enerjisi grafiği bir A en küçük, sonra iki A değil de aslında üç A geliyor. Ama grafikte atom numaraları sıralı gösterildiği için böyle gösterilir. bir A, iki A, üç A bir tık aşağıda. dört A, beş A, altı A bir tık aşağıda. yedi A, sekiz A diye devam eder. Bakın şöyle bir durum var. sekiz A'dan sonra tekrar bir A'ya döneceksek, hani sıralı gidiyorsak bir A'ya düştüğünde şu bir A'dan daha aşağılara gelmesi gerekir. Çünkü ne oluyor? Bunun çapı bir anda büyüyor. Bir alt periyoda geçiyor. Sonra tekrar işte bunun iki A'sı, bunun üç A'sı. Grafik tekrar yukarıya doğru çizilir arkadaşlar. Bazen şurayla ilgili de sorulara karşılaşabiliriz. Bu ani böyle aşırı düşüşün sebebi periyot değişikliğidir. İkinci periyottan mesela üçüncü periyoda geçilmiş oluyor burada. O zaman diyor ki yukarıda verilen grafiğe göre X hangi grupta olabilir diyor mesela. Burada şimdi e, bu kırılmalar ne oluyordu? üç aşağı beş yukarı. Ya üçte ya beşte oluyordu. Yani ya iki A üç A ya beş A altı A. Mesela ben buna iki A desem üç A dört A beş A olabilir. beş A desem altı A yedi A sekiz A o da olabilir. Her ikisini de sağlayabilir. Hem iki A hem beş A diyebiliriz. iki A veya beş A deriz arkadaşlar. Peki şöyle sorsalar. E bunun farkı ne? Şimdi burada yine burası iki A olsa desek bu üç A bu dört A ama bakın öncesinde de iki tane nokta var. E burası bir A olsa burası ne olacak? Sıkıntı. Ama ben buna beş A desem altı A yedi A sekiz A olabilir. dört A üç A olabilir. O zaman bunun için mantıklı olan beş A olmasıdır. Çünkü iki A olsa bura bir A oluyor. Bir önceki sekiz A burada olmuyor. O yüzden ben bunu ancak beş A diyebilirim arkadaşlar. Bir de iyonlaşma enerjilerinin sayısal değerlerine göre bir atomun periyodik tablodaki grubu bulunabiliyor. Nasıl yani? Şimdi mesela bir X atomu için birinci iyonlaşma enerjisi yüz elli kilojülmüş. Bunu işte böyle kilojül cinsinden verdi. Yani birinci elektronunu koparmak için yüz elli kilojül gerekiyormuş. İkinci için üç yüz kırk, üçüncü için iki bin yüz. O, şimdi burada bir gariplik var bakın. Biz bu garipliğe en az üç buçuk dört katlık artış diyoruz. En az böyle dört kata yakın bir artış olduğunda bu şu demektir. Bu adam iki elektron kaybedince soy gaza benziyor. Yani kararlı hale geçiyor demek. O yüzden üçüncüyü vermek istemiyor. O yüzden bu kadar yüksek bir değer çıkıyor. Peki iki elektron verince soy gaza benziyorsa ben bunun hangi grupta olduğunu düşünürüm? iki A grubunda olduğunu düşünürüm. Çünkü iki A grubunun son katmanında iki elektron vardır. İşte onu verince mesela soy gaza benzeyebilir. O zaman da ben bunun grubunu bulabilirim. Yani şu artıştan bunun grubunu anlayabiliyoruz. Oraya bir çizgi çekiyorsun. İkinci iyonlaşma enerjisinden sonra olduğu için iki A grubu diyorsun.
Şimdi şu beşinci iyonlaşma enerjisini hiç vermeyebilir. O zaman ben bunun kaç elektron olduğunu bilemem. Yani elektron sayısı ile ilgili, periyodu ile ilgili bir yorum yapamam. Ama iyonlaşma enerjisini bu şekilde çizgi şeklinde gösterirse bu şu demektir. Bu adamın dört elektronu var. beşinci elektronu yok yani, elimde yok. O zaman bu adamın dört elektronu varsa ben bunun katman dağılımını iki iki diye yapıp ikinci periyot olduğunu da bulabilirim mesela. İkinci periyot iki A element. Yani böyle bir çizgi gördüysen orada bitiyor demektir. Daha fazlası yok. Oradan elektron sayısını bildiğin için diğer şeylerin de işte proton sayısının yanında e, periyodunu vesaire de bulabilirsin. Mesela burada. Şimdi bunların biz önce bir gruplarını bulalım. Bakın şurada iki kat civarı artış var. İşimi görmez. Ama buraya geldim değil mi? Bayağı bir artış var. Yani beş altı kata yakın bir artış var. O zaman ikiden sonra artış olduğu için bu iki A. Buraya geldim. Şurada bir fırlama var. O zaman bir A. Burada da şurada fırlama var değil mi? Bayağı ciddi bir artış var yani. O zaman bu da iki A. X elementi toprak metalidir. Toprak metali üç A oluyordu. Toprak alkali deseydin evet diyecek. Y'nin değerlik elektron sayısı üçtür. Hayır. Y'nin değerlik elektron sayısı birdir. Çünkü bir A. O da yanlış. Z iki A grubunda yer alır. Evet, onu zaten bulmuştuk. Yalnız üç diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle bir soru sorabilirler. Diyor ki bu atomların birinci iyonlaşma enerjilerini karşılaştırın. Biz bunların gruplarını buluruz. iki, sekiz, beş deriz mesela. Hangi grup olur bu? beş A grubu. Sonra kükürt on altı, iki, sekiz, altı deriz. Hangi grup olur? altı A grubu. Klor on yedi ne yaparız? iki, sekiz, yedi deriz. O ne olur? yedi A grubu. Argon on sekiz deriz. O ne olur? iki, sekiz, sekiz. E o da sekiz A grubu. Hepsi aynı periyotta. sekiz A grubunun iyonlaşma enerjisi en yüksek, büyüktür. yedi A'dan büyüktür. altı A beş A arasında ne oluyordu? beş A daha öne geçiyordu. P'den o da büyüktür. Kükürtten diyebiliriz. üç aşağı beş yukarı meselesini unutmuyoruz. Yine burada karşımıza çıkıyor. Evet ve geldik elektron ilgisine. Arkadaşlar elektron ilgisi biraz iyonlaşma enerjisinin tersi gibi. Gaz halindeki bir atomun bir elektron alması sırasında meydana gelen enerji değişimidir. Yani burada elektronu alıyoruz ve genelde egzotermiktir. Elektron aldığında dışarı enerji veririz. Para öder. Yani alıyorum bir şey, karşılığında para ödüyorum. Öyle düşünün. Elektron ilgileri açığa çıkan enerjinin büyüklüğüne göre karşılaştırılır. Ben bunu hep şöyle anlatırım. Mesela ben bir kalem almak istiyorum. Kalemi almaya çok istekliysem vereceğim para da fazla olur. Ama istemiyorsam az para veririm. Yani olursa olur, olmazsa olmaz gibi. O zaman işte adamın verdiği enerji, açığa çıkardığı enerji, ödediği para ne kadar büyükse elektron ilgisi o kadar büyüktür diyebiliriz.
Ve metallerin elektron ilgisi zaten çok küçüktür. Çünkü onlar elektron almak istemezler. Ametallerinki büyüktür. Soy gazların elektron ilgisi ise önemsizdir diyebiliriz. Şimdi o zaman ametallerin büyük, metallerin küçükse periyodik tabloda sağ ve yukarı yönde elektron ilgisi artar. Tabii soy gazları hesaba katmıyoruz. yedi A grubunun elektron ilgisi en büyüktür bu durumda. Yalnız yedi A'da da bir istisna var. Şimdi yedi A grubunu bir hatırlayalım. Kimdi o grup? Flor, klorun burnunu ısırıp attı diyorduk o gruba. En sağ en yukarıda, hani sağda zaten bu grup. Yukarıda da flor var. Florun elektron ilgisinin en büyük olmasını bekleriz ama bazı bilimsel sebeplerden ötürü klorun elektron ilgisi flordan büyüktür arkadaşlar. Yani elektron ilgisi en büyük element kimdir diyeceğiz o zaman? Klordur diyeceğiz. İkinci flordur. Tamam. Elektron ilgisinde bir istisna var. Klor florun önüne geçiyor. Peki elektronegatiflik. Şimdi elektronegatiflik ise yapılan bir bağda bağ elektronlarını çekme gücüdür. Mesela hidrojenle klor bağ yapmış. Klor bağ elektronunu çekmeye daha istekli. Bak bunu şöyle bir şekilde gösterebilirler. Bunun üzeri daha kalabalık, daha böyle şişmiş. Niye? Elektronları kendi üzerine daha çok çekiyor. Bu işte klorun elektronegatifliğinin daha büyük olduğunu gösterir. Elektronegatifliği daha büyük olanın kısmi negatifliği daha fazladır. Yani kısmen daha negatif. Hani elektronları çekiyor ya kendine, eksiliği fazla. Böyle bir işaretle gösterilir. Elektronegatifliği az olan da kısmen pozitif işaretiyle gösterilir. Peki elektronegatiflik nasıl değişiyor? Periyodik tabloda sağ ve yukarı yönde elektronegatiflik artıyor. Ancak soy gazların elektronegatifliği yoktur. Onlar zaten bağ yapmak istemiyor. Yani o zaman yine yedi A grubunun elektronegatifliği en fazla olacak. Ametallerden e, en sağdakiler zaten bunlar. Flor klorun burnunu ısırıp attı. Bunlarda da en büyük olan flor olacak. Burada istisna yok. Elektron ilgisinde istisna vardı. Klor daha öne geçiyordu. Burada ise flor en büyük. İkisini karıştıranlar oluyor. Hocam hangisinde istisna vardı? Hangisi flor, hangisi klor falan. Çok basit bir yöntem var. Bakın elektronegatiflikte F harfi var. İçinde F harfi geçen de flor daha büyük. Elektron ilgisinde ise klor daha büyük diye düşünebilirsiniz. Evet, şimdi o zaman periyodik tabloda yukarıdan aşağı doğru neler artıyor? Bir yazalım beraber. Mesela önce en temelden başlarsak atom numarası artar. Atom kütlesi artar. Yörünge sayısı artar. Katman sayısı, temel enerji düzeyi sayısı hepsini diyebilirsin. Yörünge sayısı artar. Bununla beraber atom çapı, atom yarıçapı, atom hacmi artar. Metalik özellik artar diyebiliriz. Diğerleri azalır. Neydi diğerleri? İyonlaşma enerjisi azalır. Elektron ilgisi azalır. Elektronegatiflik, elektronegatiflik de ne yapar arkadaşlar? Azalır diyebiliriz. Evet. Peki soldan sağa doğru. Atom numarası yine artar. Proton sayısı. E, atom kütlesi de artar. Sıralı gidiliyor zaten. Proton arttıkça o da artacak. Atom kütlesi de artar. Yörünge sayısı, katman sayısı ne olur? Değişmez arkadaşlar. Çünkü ne oluyor? Aynı periyot üzerinde gidiyorsun. İşte hepsinin üç katmanı var. Hepsinin dört katmanı var vesaire. Atom çapı ne oluyor o tarafa doğru? Azalıyor. Çünkü sola ve aşağı artıyor. Metalik özellik azalıyor da ametalik özellik artıyor. Onu yazabiliriz. Ametalik özellik artar. Bununla beraber iyonlaşma enerjisi artar. Elektron ilgisi artar. Elektronegatiflik negatiflik artar. Bakın şu üçü hep aynı hareket ediyorlar. İyonlaşma enerjisi, elektron ilgisi, elektronegatiflik. Bu tarafa azalıyor, diğer tarafa artıyor. Ayrıca soy gazların iyonlaşma enerjisi vardır. En sağdadır, işte en yüksektir. Atom çapı da hesaplanabilir. Ama elektron ilgisi ve elektronegatiflikte soy gazları dahil etmiyoruz. Yine metalik ametalik özellikte de soy gazlara zaten bakmıyoruz. Onları metal ya da ametal diye sınıflandırmıyoruz. Evet, sıradaki sorumuza bakacağız. iki bin on sekiz T Y T sorumuz var mesela. Diyor ki e, berilyum, karbon, flor elementleriyle ilgili hangisi doğrudur? Şimdi ben bunları şöyle bir yazmak istiyorum. Berilyum iki iki, karbon iki dört, e, florda ne oluyor? iki yedi. Karbon elementi metal olarak sınıflandırılır. Hayır, dört A grubu e, ametalle başlar. Ametaldir karbon. Birinci iyonlaşma enerjisi en küçük olan F'dir. İyonlaşma enerjisi sağ ve yukarı doğru artıyor. Bu yedi A grubunda, bu iki A grubunda en büyük olan F'dir o zaman. Bu da yanlış. Atom yarıçapı en büyük olan. Bak katman sayıları aynıysa ne diyorduk? Proton sayısı küçük olanın yarıçapı daha büyüktür diyorduk. Evet, bu doğru. Berilyumun elektron alma eğilimi karbonunkinden daha fazladır. Arkadaşlar elektron alma eğilimi metalik aktiflikle alakalı bir şey. Şey, e, metalik aktifliğin tersi olmuş oluyor. Özür dilerim. Çünkü metaller elektron vermek ister. Ametaller de daha çok almak ister. Berilyum metal. Elektron alma eğilimi değil, verme eğilimi karbonunkinden daha fazladır diyebilirdi. Karbonun elektronegatifliği florunkinden büyüktür. Olur mu? Flor elektronegatifliği en büyük element zaten. Bu da yanlış. O zaman C şıkkı diyebiliriz.
Ve iki bin on dokuz sorusu. X ve elementleri için diyor ki X elementi parlak görünümlü olup oda sıcaklığında ısıyı ve elektriği çok iyi iletir. Aklıma metal geliyor. Y elementi gaz halinde ve tepkimeye girmiyormuş. Aklıma ne geliyor benim? Soy gaz geliyor. X elementinin atom numarası Y'den büyüktür. Şimdi bunlar aynı periyottaymış. Aynı periyottaysa X daha solda, Y daha sağda. Ve atom numarası sağa doğru artıyor. X'inki büyüktür değil, hayır Y'ninki büyük. Y'nin atom yarıçapı X'inkinden küçüktür. Atom yarıçapı sola doğru artıyor. O zaman Y'ninki X'inkinden küçüktür. Mantıklı. X elementinin birinci iyonlaşma enerjisi Y'ninkinden büyüktür. X'in birinci iyonlaşma enerjisi hayır sağa doğru artıyor iyonlaşma enerjisi. Y daha büyük, yanlış. Y'nin elektron alma eğilimi X'e göre fazladır. Elektron Y elementinin elektron alma eğilimi. Bakın burada bir tuzak var. Nasıl bir tuzak var? Y tamam daha sağda ama soy gaz. Soy gazdan elektron alma eğilimi olmaz ki. O zaten gitti. X elementi ametal, Y elementi metal olarak sınıflandırılır. Hayır. X metal, Y'ye ne dedik? Soy gaz dedik. O zaman bu sorumuzun cevabına da Bursa B şıkkı dedik arkadaşlar. Evet ve atom ve periyodik sistem ünitesini tamamıyla bitirmiş olduk arkadaşlar. Bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.